Merhabalar GÖNEN GÜÇLÜ Emlak takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Çanakkale Yenice Taban Mahallesi'ndeyiz. Taban Mahallemizde yedi dönüm altından orman yolu geçmekte, aracımızla yanına kadar gelebiliyoruz. Yaz kış, şu an sonbaharda yine yanına kadar geldik. Dereye cepheli, içinde bulunduğumuz dere tarlamızın kıyısından geçiyor. İçerisinde de su kaynakları mevcut. Burası Gönen'e on beş kilometre civarında, Taban köyüne ise iki kilometre. Hemen karşıda e, Balıkesir Gönen Beyoluk Mahallesi'ne de üç kilometre mesafede. Alt ucumuzdan büyük bir dere akmakta. Tarlamızın yanından da yine aynı şekilde yaz kış akan su kaynağı olan bir yerimiz dümdüz. Burası detaylı videoları GÖNEN GÜÇLÜ Emlak kanalından izleyebilirsiniz. Fiyatımız iç açıklamalarda var. yedi yirmi dört WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz, arayabilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, takipte kalın, Güçlü Emlak'ta kalın, hoşça kalın.